Ne saat geçir ne zaman geçir. Deli olacağım amına. Bana bakın lan. Emanetini sallarken asmın eli titreyenin elini sikerim ha. Korkan varsa şimdi siktir olsun gitsin lan. Ya bitireceğiz çıkacağız. Ya biteceğiz çıkacağız. Ne oldu lan? Hayırdır, 3 günde bir arama mı var oğlum? Ne konuşacaksak hep beraber konuşalım. Ben senin gibi işten pazarlıklı hain değilim. Bu neydi lan şimdi?
İdaredir abi.
İdaresine sokun. Hazırlanın lan. Eli titreyenin elini sikerim oğlum.
Dayı peki bu adamı kimse kullanmıyor mudur lan? Yarın öbür gün gelip bize zıplamasınlar sonra.
Lan kim dümbük adam için silah sıkar oğlum? Bir hapiste varsa en fazla iki tokat çekip çorbasına bakıyordur.
Hadi yeni silah çekerse? O kadar para var üstlerinde. Adam boş gezer mi?
Lan isterse Uzi çeksin. Onu patlatmak göt ister. Onda da o kadar yürek olsa gidip de dümbüklük yapmazdı kardeşim. Adam vurmak avrat satmaya benzemez. Bak altına işemezse o zaman konuş.